C H P bunu söylerken, güçlendirilmiş parlamenterizm derken hani parlamentoyu güçlendirmekle parlamenter sistemi güçlendirmek hmm. arasında fark var. Güçlendirilmiş parlament, e, parlamenterizm yürütmenin merkeze e, çekildiği bir sistemdir. C H P'nin bunu kastetmediğini e, şuradan biliyoruz. E, dokunulmazlık konusunda özellikle. Evet. Yani yasamayı güçlendirecek ya da sistemi güçlendirecek bir şeyin, e, partinin aynı zamanda şeyi meclisi e, manipülasyonlara açık hale getirecek dokunulmazlığın tamamen kaldırılması gibi bir şeyi savunmaması gerekir. Yani dokunulmazlığın kaldırılması, evet işte e, insanlar, milletvekilleri de bizlerle eşit şartlara sahip diyeceklerdir ama aynı, aynı zamanda bu sistemi manipülasyonlara da açar. İşte e, meclis aritmetiğiyle oynanması vesaire. Yani bu e, istikrarsızlığı e, e, tetikleyecek bir şey. Yani C H P'nin hem şeyi savunması, parlamentoyu güçlendirmesini, güçlendirmesini savunması, hem de parlamentoyu bu şekilde e, zaafa uğratacak bir şekilde e, argümanlar üretmesi birbiriyle çelişkili. Türkiye'deki eski anayasa hem şey olarak, yani şu anki demokratik ruh açısından hı hı. dünyadaki şeye baktığım zamanın ruhunun çok gerisinde. Yönetim sistemi de e, şeyin ihtiyaçlarını sağlayamıyor. Yani şu an tartışıyoruz mesela terör meselesi olsun, dış politikadaki meseleler olsun. Birçok noktada aslında şeyin, e, devletin istediği gibi reaksiyon gösteremediğini görüyoruz. Etkin hareket edemediğini görüyoruz. Hantal kaldığını görüyoruz. Yani bunlar çerçevesinde bu yapısal tüm şartları hesaba katarak, aynı zamanda toplumdaki değişmeleri de hesaba katarak, sadece uluslararası değil, ikisi de hesaba katarak bu çerçevede tartışılması gerekiyor. Ama maalesef işte günlük siyasetin şeyi oluyor, malzemesine evet. dönüşüyor yönetim sistemi. Yani birçok insan e, normalde özel olarak konuştuğu zaman hani bunlara evet diyebildiği halde kendi siyasi çıkarları için e, bunlara karşı çıkabiliyorlar. Ya bu da anlaşılabilir bir şey. Yani hani reform yapılması Aha. bazı partileri ister istemez e, çok e, dezavantajlı bir duruma düşürecek. Yani hani siyasi bir mantığı var bunun ama e, pa- siyasi partilerin kendi çıkarlarından önce devletin çıkarlarını, toplumun çıkarlarını düşünmesi gerekiyor. Biraz daha sağduyulu olmaları gerekiyor diye düşünüyorum.